Evet, bak burayı çekiyorum.
Sararmış, yanmış, ne oldu? Bilmiyorum. Çıkmayacak değil mi?
Bak Yiğit Alp ördeklere. Bak burada da var beyazı.
Bak ördeğe bak.
Gördün mü?
Şaşkın mı? Şaşkın ördek
Nereye geziyoruz şimdi?
Birine bakayım da.
Tekne turu yapıyoruz değil mi?
Evet.
Evet, herkes çekiyor.
Sev. Sev.
Dur ablam, pardon. Teşekkür ederim Türkiye'm.
Bir kere geldik göremedik. Bir kere çok güzel, çok berbat.
Hoş. Bak ördekler anneciğim.
Yok, dur dur. Bak ben bir alıyorum dağlara kadar. Sen niye beni yarım çektin? Dağlar var ya abla. Hadi pozunu ver. Biraz çok güzel.
Bak yemek yediğimiz yere geldik Yiğit Alp. Gördün mü?
Hadi halanı rahatsız et. Gel. Halanı rahatsız et. Koş halanı rahatsız et. Hadi Noel halanı rahatsız et. Çektiğiniz zaman oğlum, çektiğiniz zaman beni geliyor.
Yemek ne zaman yedik? Biraz önce burada yedik ya. Balık yedik ya. Hatırlamadın mı?
Ama ben hatırlamıyorum.
Ya.
Sen babana gel. Gel.
Fotoğraflarını çekelim. Halamın fotoğraflarını.
Affedersin.
Bak yüzüyorlar burada doğru.
Gökçe gel seni tek çekelim. Aşağıya otur.
Gel kızım.
Kızınla çekin.
Gel yanıma gel. Oldu mu? Gel.
Siz de atarız.
Evet, benim öğrencim iyi yüzüyorlar.
Düşmeyin.
Gözünü çıkar yukarıya. Yormadım beni.
Tamam. Sevda gibi oldun aynı. Tamam.
Benim gözlüğüm yok ama neyse.
Umarım beğenirsiniz.
Çekecek misin? Aynen çekelim. Gel
Evet anneciğim, ördekler yüzüyorlar değil mi? Şu an nereye geldik biliyor musun? Senin taş attığın yere. Bira bira yazıyor. <laughs> Burada senin taş attığın yerin bu tarafı da varmış bak.
Fark etmez. 2 dakika. Ha, tamam.
Evet, şimdi nehri geziyoruz değil mi tekneyle?
Evet.
Tekneyle geziyor. Ne nehri burası? Oo. Ne kadar kocamandı. Sazan olur mu burada? Ama çok büyüktü. Videoda görünmedi de. Sen de kucağıma mı geldin? Gel.
Hoppa. Geldin mi?
Geldim.
Hı hı. Gördün mü annem su ne kadar güzel görünüyor.
Evet. Keş. Ama anne keş.
Karşıdan da geliyor.
Evet. Keşke çocuk olmasa başı değil mi?
Evet oğlum, soğuk olduğu için buraya giremiyorsun değil mi? Ama girenler de var.
Evet. Keş. Evet.
Ezgi oraya otur.
Bize soğuk geliyor.
Evet.
Bak bak ördekler mola vermiş orada bak.
Evet.
Gel annem.
Evet.
Bak ördekleri gördün mü?
Gördüm.
Burada da yüzen ördekler var.
Evet.
Aha bak aşağıdan gidiyor balık.
Evet.
Burası en derin yeriymiş bak.
Evet.
Oo, ne güzel bir maviliği var.
Şimdi yemeğe geçeceğiz mi? Şeklinde.
Evet annem.
Emre gel Kuzey, sen de geleceksin biraz.
Tatlı su balığı. Levrek varmış. Bak bak ördeklere bak.
Metin. Metin sendeyiz.
Bak gördün mü ördekleri?
Kuzey gel.
Yavru. Bir de yavru var.
Evet bunlar küçük.
Gel buraya aşkım.
Yanında çıkan.
Toplamam lazım. Ya Benur anne gibi her gittiğin yerde
Birisini.
Ayağını oraya uzatma, terliğin düşer aşağıya.
Buraya bak.
semizotu toplamam lazım.
Bak karşıdan bir tane daha geliyor biz gibi gezen. Gördün mü?
Evet.
Evet.
Anne çok büyük.
Kefal miymiş?
Tamam sen git.
Yılan balığı varmış, kefal varmış.
Yambacı nerede?
Sen git, babanla çekeceğim bir tane de.
Ama görünmüyor ki.
Tamam burada herkes oturmuyor. Herkes oturmuyor. Yasak. Orada oturuyoruz. Metin bir tane de bizi tek çekersen Kuzeyciğim geç aşkım. Hadi bir tane. Burada yasak zaten.
Gel Kuzey, hadi biz de çekileceğiz.
Burada yasak zaten.
Yambacı göremiyoruz.
Emre hadi akvaryumu
Ama orada var. Yavru var değil mi?
insanlar.
Evet.
Orada yavru ördek var.
Evet oğlum.
Orada da var yavru ördek.
Evet.
Orada da var.
Bak karşıdan bir tane daha geliyor.
Evet. Oradan da var yavru ördek var değil
Evet.
Sağ ol canım.
mi?
O senin harikalığın.
Onların
Ver.
adında da var ya. O da hadi.
Aslan.
O iki tane daha geliyor oradan.
Evet.
Değil mi?
Evet, yambacı gelmiyor ama değil mi?
Aslan bakar mısın? Aslan. Bir şey hızlı olur.
Evet anneciğim. Biz hiç yemedik. Yeniyor mu acaba? Aa kuşa bak kuşa.
Aslan bak, aslan bak, aslan.
Aa.
Evet. O da yavru ördek değil mi?
Ay aslan.
Evet o da yavru.
Aslan. C. C.
Tamam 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 aslanım.
Bak burada da suya giriyorlar, gördün mü? Nehrin bir de bu tarafı varmış.
Bir garip oldum şimdi ben.
Ben oraya oturabilirim mi?
Hayır.
Niye?
Seni ben şuraya oturtayım. Orada fotoğraf çekeyim seni. Olur mu öyle?
Anne de var.
Poz değiştirme hakkımı kullanabilirim.
Ördek.
Ben nasıl duracağım ki? <laughs> Hiçbir fikrim yok.
Bak yanımızda yüzüyorlar.
Evet, onlar da yanımızda yürüyor.
Evet.
Tekne turu atıyor.
Onlar da mı tekne turu atıyor acaba?
Evet.
Onlar yüzme turu atıyor bence.
Evet, onlara da yüzme turu atıyor.
Evet.
<laughs> Korkuyorum değil mi öyle? Ya. Koru beni.
Hayır anne, biz de burada yüzme turu atalım mı?
Atalım ama biz burada yüzemeyiz. Niye biliyor musun? Buraları derin yerleriymiş nehrin.
Sonra ben kalkacağım.
Gördün mü bak burada kimse yüzmüyor. Bak buradan bir tane daha tekne gidiyor şu anda.
Hayır, ben ortaya gideceğim. Bir kere geç.
Oo.
Kimse yüzmüyor mu burada?
Ördekler yüzüyor burada sadece anne. Bir de balıklar.
Bak orada yavru var.
Bak bak ördeğin ayaklarına bak bak.
Evet, bir tane daha yavru değil mi?
Evet, ne kadar çok ördek var değil mi?
Evet. Ne kadar çok var ördekler.
Evet.
Evet. Bir şey yok. Canım kuzey. Dur ben de sarılmam.
Arkadaşı da varmış onun.
Evet. Şimdi bir de buradan geri döneceğiz. Bak burası da varmış.
Orada da var ördek.
Evet.
Gelebilir mi acaba?
Ördekler her yerdeler değil mi?
Evet. Hadi ama ördek be.
Her yer ördek ama.
Burada da giyen var.
Evet, burada da suya giriyorlar.
Ama burası da derin yer değil mi?
Evet, bence de derin olabilir. Kenarları derin değil ama bak.
Çek birkaç tane daha çek.
Bu taraf derin değil, bu taraf derin.
Ne?
Yukarıdan mı çeksen? Nehre doğru.
Sodalı suymuş bunun suyu.
Bir benim boğazıma iniyor.
Boğazın ellemiyor. Az dik dur ya şöyle ha.
Evet, kısa sığmış mı?
Evet, bak bu tarafta ördek daha çokmuş. Bak sürü halindeler burada.
Zeynep agalar pozunu.
Evet.
Görüyor musun?
Gerçek
Bak,
Gidiyorum.
agalar.
bak, bak beraber gidiyorlar bak. Bak.
Evet. Onlar da gidiyor.
Seni bırakmayacağım. Şimdi aynı yeri geri dönüyoruz.
Orada da var mı?